Aa, amına koyayım.
Bir kere daha yolum düşmez sokağına.
Anın da geldi.
Aramaz gözlerim seni. Gidiyorum en uzağına.
Bir kere daha güvenmem anlattığın masala. Elimde rüzgar gibi gençliğim. Al kızım hediyem olsun sana.
Sen sarmadın yaramı, ben sardım sigaramı. Yapmışım ben hatamı seni severek.
Gel yine delalım gel, sensiz olmaz hayır. Sen belki de hataydın, kaldım yalnız başıma. Yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız başıma, yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz.
Kanka o ne ya?
Bunları bir soyak mı Bedes? Deneme keyfi.
Emo'ya söyle geliyorlar la. Emo'ya söyle. Karşılamız girelim.
Eytu ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım.